Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni yayınlandı 10-12-2020 tarihli. Burada baktığımız zaman izahname ihraç belgesi onaylanan sermaye piyasası araçları birinci bentte ilk halka arzlar diye yazılmış. Bunun detayına bakalım. Daha sonra da sizlerle beraber izahnamenin detayını da açıklayacağım. Nasıl, ne şekilde olacağı, nerelere kullanacağı. Bu sadece haber verme amaçlı çektiğim bir videodur. Arzum Elektrikli Ev Aletleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi mevcut sermaye 32 milyon 210 bin TL. Burada mevcut pay satışı olarak 13 milyon 306 bin 475 lot B grubu paylar halka arz edileceği ile alakalı bir yazı görüyorum. Burada sahip olunan pay SDA International SARL'in sahip olduğu paylar B grubu paylar halka arz edilecek. Ek pay satışı halinde ise ikinci bentte 1 milyon 995 bin 975 971 adet fazla talep gelmesi halinde SDA International SARL'ın sahip olduğu nominal değerli B grubu payın ek satışı da gerçekleşecek. Bunun dışında satış fiyatı 15,5-17, 1 lira nominal değerli paylar 15,5-17 fiyat aralığından satışa sunulacaktır denmiş. Aynı geçen halka arz Kervan Gıda'nın tarzında olur arkadaşlar bu halka arzda. Dediğim gibi bakalım bu halka arzın izahnamesi bizlere ne söyleyecek? Bununla alakalı incelemeyi de birazdan sizlerle paylaşacağım. Umarım herkes için, ülkemiz için, yatırımcılar için faydalı olur. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.